Çağlayanlar Otomotiv, Kurban Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Mesajında bayramların paylaşma ve yardımlaşmanın en güzel örneklerinin yaşandığı günler olduğunu, birlik, beraberlik, kardeşlik ve dostluk duygularının en üst düzeyde yaşandığı, karşılıklı saygı, sevgi ve hoşgörünün kuvvetlendiği, dargınlıkların unutulduğu bir mübarek Kurban Bayramı'na daha erişmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Dini ve milli duygularımızın zirveye çıktığı bu günlerde, sıkıntı ve kaygılarımızdan uzaklaşarak, sevginin, rahmetin, bolluk ve bereketin hakim olduğu bir havayı hep birlikte teneffüs etmeyi umut ediyoruz. Bu manevi günlerde, milletimizin birlik ve beraberliği uğruna canını veren aziz şehitlerimizin bizlere emaneti olan ailelerini ve gazilerimizi unutmamalı, küçükler sevindirilip, büyüklerin hayır duaları alınmalıdır. Sevdiklerimizle bir araya gelebilmenin hasreti ve coşkusuyla bu bayram, bir başka bayram olsun. Bu duygu ve düşüncelerle tüm hemşehrilerimin Kurban Bayramı'nı tebrik eder, bayramın insanlığın huzuruna, ferahına vesile olmasını Allah'tan niyaz ederiz.